Oo, reis efsane değişmiş. Bakalım şimdiki şey nasıl olacak? Reis efsane değişmiş. Bak üçüncü viteste kalkıyorum, bana mısın demiyor. Efsane. Gaz tepkimesi çok değişti arabanın. Gaza bastığın anda aynı anda cevap alabiliyorum araçtan.
Çok
Yani hantallığı çok aşırı şekilde bitti arabanın.
harika. Demirkıran Eko'dan merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Fiat Egea bir üç Multijet. Bu aracımıza Stage bir işlemi uygulayacağız. Stage bir işlemimize başlamadan önce arıza tespit cihazımızda araçta Stage bire engel herhangi bir husus var mı onun kontrolünü yapacağız. Cihazımızı bağladık. Araca bağlanıyoruz. Aracımızın taraması bitti. Araçta işlem yapmaya engel herhangi bir husus olmadığını görüntülüyoruz. Doğrudan cihazlarını bağlayıp işleme başlayabiliriz. Cihazlarımızı bağladık. Aracın okuma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Öncelikle bağlantı kuruyoruz. Bağlantımızı başarılı bir şekilde kurduk. Şimdi aracın okumasını gerçekleştireceğiz. Okuma işlemimiz de başarılı bir şekilde başladı. Okuma işlemimiz tamamlandı. Okuduğum dosyayı bilgisayarıma kaydediyorum. Dosyamı kaydettim. Cihaz kontağı kapatmamı istiyor. Kontağımı kapattım. Ve okuma işlemimiz tamamlandı. Şimdi okumuş olduğum dosyayı carecufile üzerinden gönderip bu iki